Efendim merhabalar. Çok merak ediyordunuz denizin ve dağın neyi sembolize ettiğini. Aslında bu merakı ben oluşturdum size. Ee, dağın ortasında, suyun kenarında denizin ve suyun de, e, dağın neleri temsil ettiğini anlatacağım. Aslında bu anlatacağım şeyler kadim bilgiler. Ben kadim bilgiyle psikolojiyi birleştiriyorum bir noktada. Oradan e, bir şekilde bir çıkarımda bulunuyorum. Şimdi su, adı üstünde su. Bakın burada çok güzel bir su var. Suyla bizim ilk tanışmamız anne rahminde oluyor. Anne rahminde dokuz ay boyunca bir suyun içerisinde yaşıyoruz. Dolayısıyla su bizim için her zaman annemizi temsil eden bir şey. Şimdi anne rahmindeyken geçirdiğimiz o suyun içerisindeki süreçte annenin stresli ya da toksik duygularına maruz kaldıysak, annenin yaşadığı e, kötü senaryoların doğurduğu duygusal problemlere maruz kaldıysak ve bu duygular bize aktıysa ve biz anne rahminde Mark Wolynn'in de dediği gibi kendimizi güvende hissetmiyorsak suyun içerisinde, e, dünyaya geldikten sonraki süreçte, yaşam sürecimizde suya, denize daha meyilli olabiliriz kendimizi güvende hissetmek için. Bu bir. İkincisi, denize ve suya sevdalı olanlar için söylüyorum bu ikincisini de. Anneden yeteri kadar duygusal akış alamadıysak, anneyle güvenli bir şekilde bağlanamadıysak, anneden yeterli derecede duygusal ihtiyacımızı karşılamadıysak, tam tersi anneyle mesafeli bir ilişkimiz olduysa, e, anneyle daha uzak, daha kopmalı bir ilişkimiz olduysa, biz bu duyguları telafi etmek için, anneyi hayatımıza yeniden almak için denize ve suya daha sevdalı oluyoruz. Sıvıya bağımlı oluyoruz aslında. Bağımlılık sadece anneye çok düşkünlükle alakalı değil. Anneye karşı mesafeli bir ilişki geliştirerek de bağımlı oluyoruz. Bunun sonucunda su bizi daha cezbediyor. Deniz kenarı bizi daha cezbediyor. Bu yüzden diyoruz denizsiz yapamam, su olmayan yerde yapamam. Bunun anlamı alt metni annem olmadan yapamam. Annemsiz yapamam. Ee, biz her ne kadar annemizden ayrı bir birey olduğumuzu zannetsek de o buzdağının altında aslında iç içe geçmiş, bir türlü koparılamayan sağlıksız bağlar mevcut diyebiliriz. Burada da yine Ee, anneye duyduğumuz o duygusal ihtiyacı, o emniyette olma hissini, o güvende olma hissini sudan elde etmeye çalışıyoruz. Ve böylelikle e, su kenarlarını daha çok tercih ediyoruz. Ya da işte böyle deniz sevdalısı, su sevdalısı gibi bir hale bürünüyoruz. Bunun dışında e, dünyaya geldik. E, yeteri kadar süt alamadık, ememedik. İşte sıfır on yaşta belli kopmalar oldu. Anneyle ilgili belli problemler yaşadık. Travmatik durumlar yaşadık. Orada da yine suya daha çok ihtiyaç duyabiliriz. Ee, bunun karşıtı gibi görünen daha sevdalı olmak, yükseklere sevdalı olmak ise biraz daha babayla ilgili. Şimdi burada ek bir şey söyleyeceğim. Ee, animadan, yani anneden çok fazla besleniyorsak, anima enerjisinden alıyorsak, dişil enerjiden çok fazla besleniyorsak, anneden alıyorsak çok fazla, bu da bizi denize daha sevdalı yapabilir. Çünkü bizim alışkın olduğumuz enerji dişil enerji ve su dişil enerji. Deniz, göl, her neyse dişil enerji. Rüyalarınızda gördüğünüz göl, deniz, su ile ilgili her şey aslında şimdiye kadar okuduğum metinlerden yola çıkarak söyleyebiliyorum ki ve kendi hayatımdaki deneyimlerimden yola çıkarak söyleyebilirim ki anne rahminden başlayan o toksik duyguları alma süreciyle ilgili aslında. Rüyalarımızda da anneyi sembolize ediyor. Su görmek, suyla ilgili birçok şey. Şimdi dağa geçiyoruz. Dağ ne demek? Ee, macera demek. Risk demek. Eril enerji demek. Baba demek dağ. Ee, özgürlük demek. Bağımsızlık demek dağ. Şimdi dağı bu kadar sevmek, benim gibi dağlara düşkün olanlar için söyleyeceğim şey, ya babayla iletişimde bir problem oldu çocukken ve biz babadan almamız gereken o e, enerjiyi alamadık, duygusal beslenmeyi alamadık. Çünkü baba dış dünyayla da ilgili aslında. Dış dünyadaki cesaret, aksiyon alma, hareket alma, karar verme, yol belirleme, yön belirleme ile de ilgili. Çünkü dağda yön belirliyorsunuz. Şey, işaretler yok, siz belirliyorsunuz, risk alıyorsunuz.
Şimdi, e, çocukluğumuzda babayla ilgili iletişimde bir problem varsa, babadan alamadıysak, baba bizi onore etmediyse, e, eleştirdiyse, e, tam, e, babayla bir bağlanmamız olmadıysa, baba dağ gibi bir adamdı da acaba korkuyor muyduk? E, yeterli kadar babadan destek alamadıysak, babayla ilgili birçok şey aslında bizde o babadan almamız gereken duyguları telafi etmek için bizi dağa yöneltiyor. Ee, ben denizdense dağı daha çok tercih ediyorum. Çünkü ben dağlarda kendimi daha cesur hissediyorum, daha özgür hissediyorum, daha bağımsız hissediyorum. Eril enerji özgürlük ve bağımsızlıkla ilgili aslında. Cesaretle ilgili. Eril enerji aksiyon alır, risk alır. Şimdi ben de kendimden örnek verirsem, çocukluğumda o babadan alamadığım, eril, eril enerjiden alamadığım o hissi, o duygusal ihtiyacı aslında dağlara çıkarak karşılıyorum. Dağların içerisinde sanki böyle bir baba kucağında gibi hissediyorum kendimi. Ve dağlarda olmak, yükseklerde olmak bana daha çok cesaret veriyor. Bana kendimi iyi hissettiriyor. Ee, böyle trekking yapmayı sevenler, dağlarda yeni rotalar keşfetmeyi sevenler, bunlar e, benim gibi düşkün olanlar baba ile ilgili ya çözülmemiş meselelerin olduğunu gösteriyor burada. Ya da aslında tam tersi babayla kurulan o sağlıklı bağı, e, bağın e, hayatımızda baba olmasa bile devam etmesini sağlıyor dağ. Aslında çok şey değil, çok sağlıksız bir şey de değil dağı sevmek, öyle değil. Çünkü daha özgürsünüz, daha bağımsızsınız, risk alıyorsunuz ve cesursunuz. Öyle dağda yürümek çok kolay değil. Ve biliyorsunuz bilgelere bilgiler dağdan geliyor. Aslında o rahmani enerjinin de bulunduğu şey dağ diyeyim size. Dağ bilinci temsil ediyorsa deniz ve su bilinçaltını temsil ediyor. Daha primitif tarafımızı temsil ediyor aslında. Dağ daha farkındalıklı ve farkındalıklı bilinci, e, bilgiyi temsil ediyorsa deniz daha duyguları temsil ediyor. Aslında e, anne rahmini, işte o bilinç dışı kodları temsil ediyor. Dolayısıyla biz kendimizi ne kadar fark ettiysek, fark edersek ve üzerinde çalışırsak o denizsiz susuz yapamam kıvamından çıkıp risk almaya, cesur olmaya, bağımsız olmaya, özgür olmaya doğru ilerliyoruz. Çünkü ne yapıyoruz? Bilinçaltımızdan ve annemizden ayrışmaya başlıyoruz. Annemizden ayrışmak, kendi hayatımızın kontrolünü eline, elimize alabilmek demek.
Annemizin hayatımızın bir kenarında sadece anne olarak kalabilmesi demek. Hayatımızın içinde olmaması demek aslında. Bununla ilgili size çok şey anlatacağım. Anneyle ayrışmayla ilgili. Ee, henüz benim eğitimim bitmedi bu konuda. Eğitimim devam ediyor ama böyle parça parça anlatacağım size. Umarım bu videoda açıklayıcı olabilmişimdir. Dağın ve e, denizin neleri sembolize ettiğini anlayabilmişsinizdir. Ama bu şu demek değildir. yüzde yüz herkes için bu geçerli. Fakat benim yıllardır gözlemlediğim şeyler bunlar. Yıllardır okuduğum şeyler bunlar. Arkadaşlar umarım sizlere de faydalı olabilmişimdir. Biraz deniz kenarlarından çıkıp dağlara yönelmenin, risk almanın, cesur olmanın, bağımsız olmanın ve özgür olmanın vaktidir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.